Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kervanı haramiler tarafından soyulunca ne dediğini duyunca çok şaşıracaksınız. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce Allah'ı sevenler kanalımıza abone olup videoyu beğensin ve yorumlara elhamdülillah yazsın. Unutmayın, hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. Bir gün Abdülkadir Geylani Hazretleri sohbet ederken kervanının soyulduğu haberi gelir. Hiç tereddüt etmeden elhamdülillah der. Etrafındakiler bu duruma çok şaşırır. Kısa bir süre sonra yeni bir haber gelir. Efendim, kervanınız kurtarıldı, hiçbir zarar yok. Geylani Hazretleri yine elhamdülillah der. Merakla sorarlar. Efendim, malınız gittiğinde de geri geldiğinde de hamdettiniz. Bunun hikmeti nedir? Şöyle cevap verir. Kervanım soyulduğunda kalbime baktım. Dünya malı için üzülüyor mu diye. Üzüntü olmadığını görünce Allah'a hamdettim. Malım geri geldiğinde ise kalbime baktım, sevinçten dünya malına bir sevgi doğuyor mu diye. Öyle bir sevgi de göremeyince Rabbime tekrar hamdettim. İşte teslimiyet budur.